Merhaba arkadaşlar. Mezit fiillerden bir harf ilaveli üç kalıbından bahsetmiştik. İf'al kalıbını gördük. Şimdi tef'il kalıbı, yani aşırılık ölçüsü olan bu kalıbı göreceğiz. Ee, fiilin çok yapıldığını gösteriyor. Failin gayretini gösteriyor tef'il kalıbı. Yani bunun için bir fiil tef'il kalıbına aktarılır. Üç harfli fiil. Nasıl yapılır? Mazide e, tef'il yapmak için orta harfin harekesini e, şeddeli yaparız. Alime fiilini alleme şekline getiririz. İki kere lam harfini ikilemiş oluruz yani. Mezika, mezzeka. Evet, alime bildi ama alleme dediğimiz zaman öğretti. Bilgiyi başkasına geçirdi ve bu bilgiyi bir kere değil tekrar tekrar e, aktardı. Dolayısıyla öğretme, yani bir aşırılık var ve öğrenmenin gerçekleşmesi bu aşırılıkla sağlanmış oldu. Mezika yırttı anlamına gelirken mezzaka dediğimizde paramparça etti, iyice parçaladı manasına geliyor. Tafe fiili dolaştı demek ama tavvefe olunca tavaf etti. Yedi kere Kabe'nin etrafında dolaştı anlamına geliyor. Galika kapadı demek. Gallaka sıkı sıkıya kapadı. Kapıyı mesela. Evet. Tavvefe az önce söylediğimiz gibi nasıl yapılıyor? Burada kalıbımız bakın arkadaşlar. Mazide orta harfin ikilenmesiyle oluyor. Fe'ale. Muzari'de yufe'ilu kalıbımız. Mastarı ise tef'il. Emri fe'il şeklinde geliyor. Alime fiilinin buna göre kalıba girmiş hali nasıl olacak? Alleme yuallimu ta'lim. Emri de allim şeklinde gelir. Kebura büyüdü demek. Kebbera olunca büyüttü. Yükebbiru büyütüyor. Tekbir büyütmek ya da yüceltmek. Allah'ı tekbir etmemiz, Allah'ın yüceliğini ifade etmek anlamında kullanılıyor. Kebbir ise yücelt manasına geliyor.